Yes de bir hayır.
Dede.
Oo, vururum sana.
Ne yapıyorsun?
Ne uğrayayım kızım? İşte gördüğün gibi.
Ne yapıyorsun? Burada size bir şeyler getirdim, onu alayım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın mam?
Güzel bir şeymiş lan.
İyiyim canım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun?
Ha, seni gördüm daha iyi oldum.
Yeah.
Kofi içiyorum, gel otur da içelim beraber.
Dur ben alayım araba, arabada size şey getirdim.
Sağda yap.
Börek falan.
Sırtıma ters geliyor bana.
Yeah.
Öbür öbür ayakkabı ters ters dönüyor. Onun için left right koydum.
Onun için koydun ters giymemek için.
Hı.
Wow.
Sağ sol.
İyi, iyisin dede.
Ne yapayım kızım ben? <laughs> Ya işte öyle. Babana gösterdi. Bu dedi ayakkabı left right koymuş.
Ve öbür ayakkabıları da kesiyorsun ya sen.
Ya sen buna koydum.
Terlik gibi yaptın ya dışarıdakilerini.
Evet.
Runners'ları.
Ya kestim ki bahçede dolaşmak için. Kolay kolay giymek için.
Yeah, iyi.
Bahçe ayakkabısı. Onlar şey ayakkabı değiller.
Onlar normal çıkma ayakkabıları değil.
Ne anlam?
Yeah.
Bahçe ayakkabısı. Ne yapayım?
Dede seni ünlü yapacağım.
He?
Ünlü yapacağım seni.
Yap yap ünlü.
Sana, sana genç bir karı buluruz.
Bu, ee, hiç durma.
<laughs>
Başka işim yoktu, karı yok. Ben bununla uğraşamıyorum.
Ne yapıyorsun? Şimdi dikiyorsun elbise.
Düğme dikeceğim elbisemi. Bitirdim daha düğmelerini.
Aa, sen mi diktin elbiseyi?
Efendim?
Sen diktin elbiseyi.
Ben diktim.
Daha var, gelsin gitsinler ve bana.
Şimdi... Wow, mom.
Oh, yandık vallahi bu sene.
Şimdi düğmelere mi bakıyorsun mom?
İyi, düğmelere bakarım. Dört taneyi sığdırmam için. <laughs> Ölçüyorum. Hepsi bir denk olsun.
Tamamdır.
Yeah.
Bu da sanattır ha iş. Yani
İşte herkes yapamaz bunu.
ben öğrettiydim zamanında.
Sen mi öğrettin?
Şimdi
<laughs>
Hmm. Her şeyi bana dede öğretti.
Yeah.
Sağ olsun.
Yeah.
Her şeyi dededen öğrendim.
Bakayım.
The Mansion's Gallery Hall. Uh, hello. Hello, Michael. Welcome to Hargreaves. Les Sparks is chairman of the trust which manages the hall.
Having sisters Jo Chamberlain perhaps much
Kader çaldırma ha şu makineleri.
Güzel mi düğmelerim?
Güzel. Nereden aldın?
Londra'dan.
Wow. Bunlar Londra'dan aldın.
Yok, kumaş Londra'dan değil de düğmeler Londra'dandı.
Güzeller.
Bir gün teyzenle dolaşmaya çıkmıştık.
Bayağı soğuktur ya.
Orada da düğme satılırdı. Hoşuma gitti, aldım birkaç diş.
Güzel. Düğmeleri yaptın. Bakalım. Düğmeler. Güzel olmuş mu?
Thank you.
Bakayım. Çok güzel.
Sibirya yatak için değil mi bu?
Bu benim yatağımdı.
Uzun sürdü mü?
Sibirya ha.
Kaç bu buraya gelene kadar kaç şey sürdü? Kaç ay?
Aa, hiç bakmadım Tevfide.
<laughs>
Oturduk sonra yaptım.
Akşam vakit geçirdik ki.
Ayna gününe bakmadım.
Yeah.
Vakit zaman bulduk ki. Var mı üç beş ay var mı?
Güzel olmuş. Bayağı güzel. Az kaldı, bitiyor mu?
Bitti, etrafını yapıyorum.
Aa, böyle bu tarafına.
İyi, kenarlarını. Yaptım da bu yeşilini koyarım.
Aa, yeşili koyuyorsun.
Yem tadam gidiyor size.
Bak bunlar çok güzel. Bu tek, bu böyle iki üç renk değişik yün değil mi?
Tevfide şu buradan bak.
Parça parçadırlar hepsi.
Şuradan te aynı renkti de başka renklerle karıştırdım kendini.
Aa, okay.
O, o bedesenli olan aynı renkti.
Yeah, güzel renk.
İyi. Ama evde ne yünüm varsa onlardan yaptım.
İyi ama o daha iyi çünkü
Daha önce başka başka şeyler yaptım ya.
yeah.
Kalan yünlerden aman ne yapayım ne yapayım yatağıma bir örtü yapayım.
Güzel bir şey. Kolay mı bunun yapması, bunun şeyi? Um, ne diyor? Bunun modeli.
Modeli çok kolay.
Yeah.
Benim için çocuk oyuncağıydı.
Yeah, wow.
Bunu tek tek yapıyor, yoksa bağlayıyor.
Tek tek yapıyorum, ondan sonra bağlıyorum.
Yeah, sonra bağlıyorsun. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık mı?
Şimdi de başka başladım.
Bakayım.
Hep ben benekliyi karıştırmıyorum. Böyle benekli yapıyorum.
Yeah.
Düz rengi de düz renk olarak yapıyorum. Böyle.
Yeah.
Ondan sonra da karıştır, bağlayacağım.
Bunlar böyle olacaksa da böyle böyle böyle.
Ya bu büyüklükte ama kenarlarına birer sıra beyaz koyacağım.
Okay, yeah.
Da ondan sonra bağlayacağım böyle böyle.
Güzel. Öbürü değişik bile. Bu da sade sade böyle.
Ya, böyle sade sade karıştırmadım renkleri, sade sade yapacağım.
Yeah. Güzel. Güzel.
Koltuklarını üst tarafına yapacağım.
Güzel duruyor.
Ha.
Dedenin <laughs> ayakkabıları.
Buna çekme bunu, boş ver. İlk önce bu tarafı bağlayalım. Bak bu tarafı. Su varili.
Yes.
Su varili, bahçe, bahçe sulamak içindir. Bir de bu tarafta var.
Odunlar.
Odun sobası için odunlar.
Ha, bu da odun sobası içindir. Gel, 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 gel. Madem istiyorsun. Burada da odun var.
Bayağı odun var ha. Kışa hazırsınız.
Ha. Bir de odunlar, işte odunlar. Bunlar hepsi bu sene seneye kış, kışa çatı çatı yanacaklar.
Wow.
Tabii. Bunu çekmişler değil mi?
Hı hı.
Ay. Ha, burayı bugün belledim. Pakla ekeceğiz.
Yeah.
Pakla, pakla ekeceğiz. Kış paklası oluyor ya.
Yeah.
Patlıcana bak görüyor musun?
Aa, içinde üstünde var bir tane.
Evet. Patlıcan. Biber işte.
Bunlar biber.
Ha, kırmızı biberi. Tohumluk içindir o biber.
Aa, onu ekiyor mu? Sonra biber çıkıyor.
He, onu tohumluk için aldım. Domates.
Bu mevsimde domates oluyor mu? Domates kış, yaz şey değil mi?
E ama, ama oldu işte, gitmiyor.
Yaz.
Yazın ama şey olmadı. Nasıl sana? Ha. Biberler. Artık bu domatesler öldü. Asma üzümümüz.
Bunlar hangi mevsimde çıkar?
Bunu yersin, asmadır. Yaprak için. Yaprak için. Başka bir şey ne diyeyim sana? Bu da şey, yeni dünya.
Yeni dünya. Sonra
O da limon var köşede.
sonra burada da kayısı.
O kayısı tabii.
Sonra şeftali.
Şeftali. Heh. Buraya gel.
Bu da şeyden doluyor değil mi? Ee, ne diyorlar?
Suyla.
Yağmur suyuyla.
Çatıdan geliyor. Yağmur suyuyla doluyor.
Bunu sen mi yaptın?
Ne?
Öyle, wow.
O değil, bu da limon ağacımız.
Limon yok üstünde.
Daha yeni, daha yenidir bu.
Ay, yeni mi ektin?
E, şey var bunun da bak.
Ha, üstünde bir sinek şey var, böcek gibi, sinek gibi arı var.
Aa, bak limon olacak herhalde. Bilmiyorum da. İşte bu. Bahçemiz bu.
Güzelmiş dedi.
Ne?
Güzelmiş.
Neyi?
Bahçen.
Bahçe güzel ya. Tamam mı ya?
Baya güzel.
Ha. Okey.
Yes.
<laughs> Böyle.
<laughs>
Hadi gel bakalım. Yarın ekeceğim paklaları da. Bu da mamın bahçesi.
Bunlar çok güzel. Bak bu var ya dedi.
Hangisi?
Bunlar.
Gel gel.
Gel. Böyle kanıcı yukarıdan böyle çekti.
Bu evin hangi senede taşındınız dedi?
Bin...
iki bin iki belki, iki bin üç?
iki bin iki mi? iki bin üçte yazdım mı? Neyse iki bin üçte diyeceğim.
Dedi. Hı hı.
Bitirdiniz mi?
Ee, sonra ne yapacak?
Ha, benim çiçek bahçemi çek.
Çek çek çek.
Wow. Mom. Bayağı var. Ne bu? Ne çiçekleri?
Amerikan menekşesi.
Wow. Hangi mevsimde çiçek çıkartıyorlar?
Yaz mevsiminde.
Yaz mevsiminde. Daha
Bak şimdi orada bazıları çiçek açmış.
güzel. Tamam, bunlar güzel olmuş bu astığın şeyler.
Yeah. Dilek ağaçları.
Dilek ağacı. Dilek tutuyor mu aç, yaptığın zaman?
<laughs> Yo, öyle Türkiye'de gördüm, hoşuma gitti. Ha, yaptım ben de.
Wow, bunları hepsini Türkiye'den mi? Bu çok güzel.
Onu ben yaptım.
Sen mi yaptın?
Evet. Daha üç tane daha var da bir türlü cam, camlayamadım.
Yeah.
Yeah.
Nasıl yaptın?
İşledim. <laughs>
Wow. Bunlar hepsi tatilden mi aldın? Tatile gittiğin zaman?
Yo, izine gittiğimde kimisi hediyedir, kimisi ben aldım. Türkiye'dendir onlar hep.
Güzel olmuş mam.
O yastıklar şeyden hediyedir. Ee, babaanneden.
Yeah. Sen hangi yıl Avustralya'ya geldin ve neden geldin?
bin dokuz yüz altmış sekizde geldim.
Hı. Ne?
Neden geldim? Çalışmak için geldim. Ke- İşçi olarak geldim.
İşçi olarak uçakla mı gemiyle mi?
Uçakla geldim. Qantas'la.
Qantas. Neden Avustralya? Neden Amerika'ya gitmedin? Neden İngiltere'ye gitmedin? Hollanda'ya gitmedin?
Ben kağıdım Avustralya çıktı.
Neden?
Ben de Avustralya'ya geldim.
Yani seçmedin, o öyle koydun, nereye çıkarsa.
Evet, nereye çıkarsa dedim. Seçim yoktu benim.
İlk geldiğin zaman sen çalışıp geri gitmeyi mi düşünüyordun? Nasıldı?
Öyleydi, kısmet öyleydi. İlk geldiğimde çalışmaya gidecektim. Ford'a bir girdik, çıkmadık. Beş sene, hatta altı sene Ford'da çalıştım.
Çıkmadın. Sonra ne yaptın iş olarak?
Sonra başka işlere girdim, çalıştım.
Sonra babaannemle nasıl tanıştın?
Bir arkadaşım vasıtasıyla tanıştık.
Yeah.
O işte tanıştıktan sonra evlendik.
Sen Avust- Avustralya'yı seviyor musun? Ne, ne- böyle Türk Türkiye mi daha iyi sence, Avustralya mı daha iyi?
Türkiye'yi sevdiğim budur ki ailemden özlüyorum. Ailemden dışarıdayım. Arkadaşlardan için özlüyorum.
Yeah.
Ama burada artık buralı olduk. Burada kalıyoruz. Burayı seviyoruz.
Zor-
Çocuklarım burada, torunlarım burada, hepsi burada. Mecbur burada kalıyoruz.
Ama ilk geldiğin zaman zorlandın mı böyle iş olarak?
E, tabii, tabii, tabii.
İş Yeah.
Hem de, hem de çok.
Ve işin hazır mıydı ya? Sen geldin.
İş çok, iş çoktu. Bizim zamanımızda iş çoktu.
Yeah.
Yeter ki bir fabrika önüne geçme.
Nasıl böyle ilk geldin, indin uçaktan, evin hazır mıydı senin? Nasıl, ne yaptın?
Yok, hostelde kalıyorduk.
Sonra e, arkadaşlarına.
Hostelde kalıyorduk. Hostelden doğru Fort'a.
Arkadaş buldular, ev buldular.
İyi.
E, ondan sonra bir arkadaş bulduk. Ev tuttuk, beraber kalıyorduk.
Kaç yaşındaydın?
Ben yirmi üç yaşında geldim Avustralya'ya.
Kırşehirlisin.
Kırşehir Çiçek'te Bahçepınar köyündeyim.
Selam söylemek istiyor musun hiç kimseye? <laughs>
Bahçepınarlara selam söylüyorlar.
Buradaki de benim babaannem.
Gel Fatma koca karı.
Babaannem aslen Kıbrıslı. Larnakalı.
Kendi kendine. <laughs>
Sen nasıl geldin buraya? Kaç yaşındaydın?
yirmi iki yaşında geldim.
yirmi iki yaşında geldin. Uçak, gemi.
Gemiyle geldim. Bizim, benim zamanımda uçak vizesi yoktu. Gemiye vize verirlerdi gelmek için. otuz beş günde geldim. Git git yol bitmedi.
Fatma.
Böyle geze geze mi?
Ya geze geze. Şey, turist gemisiyle geldim. Öyle kesmiştir biletimi.
İyi.
Her ülkede duruyorduk, geziyorduk bir iki gün. Ondan sonra devam ediyorduk.
Sen neden geldin Avustralya'ya?
Çalışmaya.
Sonra bab- dedemle nasıl tanıştın?
Arkadaşın evine geldi. Orada gördük birbirimizi. Şart koştu bana. Beş sene sonra benimle Türkiye'ye döneceksen evlenirik.
Yeah.
Ben de kabul ettim. Beş sene sonra dönecektik. Çünkü ben de dönmek isterdim. Ama ne beş seneler geçti. Beş sene, beş sene derken elli sene, elli yıl bitti.
Sonra gitmediniz geri.
Gitmedik, artık da gidemeyik. Çoluk çocuğumuzu burada evlendirdik. Torunlarımız burada. Artık Türkiye'yi beleş verseler de bize yine gidemeyik.
Öz, özlüyor mu oraları?
Hem de çok.
Yeah.
İmkanım olsa her sene gitsem yine de özlüyorum.
Çünkü sen Kıbrıs'ta büyüdün.
Kıbrıs.
Hangi şehrinde?
Larnaka'da.
Sonra Lefkoşa'ya gittin.
Ben ilkokulu bitirdikten sonra Lefkoşa'ya gittim. Abimde kaldım. Sanat okuluna gittim. Sanat okulunu bitirdim. Tekrar Larnaka'ya döndüm. İki sene durdum. Larnaka'da buraya geldim.
Güzel.
Dokuz sene Lefkoşa'da yaşadım.
Güzel, Kıbrıs da güzel, güzel bir yer.
Tabii ki benim için çok güzel. Vatanım, doğduğum topraklar.
Abi, se, şimdi sen o Avustralya'ya geldin, sonra Türkiye'ye gittin mi tatile dedemle?
Dedenle de gittim, yalnız da gittim.
İlk gittiğin zaman ne düşündün? Böyle Türkiye çünkü hiç gitmemiştin değil mi ondan önce?
Yok, hiç gitmedim.
Böyle gittin köye gittin, sonra dedenin ailesinden tanıştın.
Tabii ki çok heyecanlıydım.
Yeah.
Çünkü biz burada evlendik. Orada beni nasıl karşılayacaklar, ne şekilde davranacaklar bilmediğim için korkarak gittim ama hiç korktuğum kadar olmadı.
Ve o zamanlar telefon var mıydı?
Yoktu.
Çorban kaynıyor mu?
Ve ne yapıyor? Mektup mu yazdınız?
Mektuplaşırdık.
Wow.
Mektuplarla haberleştik.
Uzun sürüyor muydu mektubun gitmesi?
Bir hafta.
Bir hafta.
Bir haftada gidiyor, bir haftada geliyordu. Eve geldik mi işten, ilk önce postayı yoklardık, mektubumuz var mı? O zaman işimiz gücümüz mektup yazmaktı Tevfi'de. Telefon yoktu, şey yoktu elimizde. Şimdi elinde mesajlaşıyorsun, kompüterden hemen Facebook'tan görüntülü konuşuyorsun.
Yeah.
Bizim zamanımızda çok hasretlik çektik.
Zordu o zamanlar.
Telefon bile yoktu, hep mektupları, gözümüz postacıdaydı. Mektup gelecek annemizden, babamızdan, kardeşimizden de mutlu olalım.
Zorlandın mı ilk geldiğin zaman, ben nereye geldim, nasıl bir ülke, neden?
Oo. Eğer evlenmemiş olsaydım dediğine geri dönerdim. Çok zorlandım, çok aradım ailemi.
Yeah, zor. Yeah.
Çok üzüldüm ama gelmiş bulundum artık. Hadi bir sene geçti, iki sene geçti derken alışıyor insan. Nelere alışmadık ki buna alışmayalım.
O, o da doğru.
Ama çok gözyaşı döktüm.
Ama diyormuş mu iyi ki gelmişim.
E, tabii ki derim çocuklarımın istikbali daha güzel oldu burada. Okutabildiğimi okuttum. Okumayan sanat öğrendi.
Sen Kıbrıs Kıbrıs şeyi görmedin değil mi savaşını?
altmış üçü gördüm.
altmış üçü gördün.
altmış üçte ben Küçük Kaymaklı'dan göçmen kaçtı.
Nasıldı öyle?
O çok kötü. Biz kaçarken duvarları deldiler böyle. Oydular. O deliklerden evden eve, evden eve geçtik. Ondan sonra Hamit Mandres'e gidecektik. Tarlaların içinden koşa koşa kurşunlar başımızın üstünden geçiyordu. Öyle gittik. Arkadaşlarımız ayaklarımızın içinde düşüp şehit oldu.
Kaynıyor mu fazla söndürdün mü?
Kaynamadı Mehmet.
Ha, ha. O yanmaz, hiç olmaz öyle.
Dedem <laughs> yemek
Laf,
Konuşuyorum oradan kaynadı mı kaynadı mı aklı fikri
derdinde.
lafa dalmayanın da yemek gelmez.
yemekte. Yanmaz.
Zaman çok çabuk geçiyor değil mi?
Hem de nasıl?
Hem çok çok çok.
Ama tabii ki bu yaşa geldiğimizde hiç şikayetçi değilim. Çünkü bu yaşa gelmeseydim sizi göremezdim.
O da doğru.
Siz olmazdınız. Hep genç kalmak, yaş, e, gençliğinin bir başka zevki var, yaşlılığın bir başka zevki var.
Her yaşın bir
Yaşlılığın, çocukların büyür, torunların olur.
her, her yaşın bir güzelliği var.
En büyük mutluluk, en büyük sevinç de o torunlardır.
İçeceğim ben. Ne yapayım?
Türk kahvesi.
Turkish coffee.
<laughs> Güzel olmuş mu?
E?
Güzel olmuş mu?
Ya tamamdır.
Bak köpüklü köpüklü hem de.
Bunu önce suya koyacaksın.
Gardens in Sunshine from May twenty-sixth to
Hı?
Suda damarlanacak.
twenty-eighth. There is no doubt that this
Yeah.
Ondan sonra toprağa dikeceksin
situation is incredibly serious.
Tamam.
kendilerini.
It's very, very drastic evolving.
Hepsini bir saksıya mı ya da ayrı ayrı?
Hepsi bir
The numbers are
Tamam.
saksıya gibi.
huge, um, and it just
Tamam.
Böyle yuvarlak saksıda olur.
speaks to how infectious this virus is. Arcare Maidstone has gone into lockdown with residents confined to
Etrafına şey yaparsın.
Tamam.
their rooms. So too is Blue Cross in Sunshine.
Şu top altta olan yaprakları alırsın.
Up until Thursday, staff in the federally regulated aged care sector were still being allowed to work
Böyle.
Sonra suyun içine.
across facilities. It is massively risky to move across um, different settings.
Hı, ondan sonra suyun içine koyarsın. Burada damarlarını toprağa verirsin.
The state government maintaining its hands are tied to prevent movement between focus
Tamam. Bye dede.
Vay kızım, evdekilerine selam söyle. Hadi öptüm hepinizi.
to J and G Grocers in Evie, here
<laughs> Ay dede çok tatlısın.
Uy burası dedesi.
in Reservoir, Inday Filipino at Footscray.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Babaannemgilden geldim. Şimdi babaannem dedi, dediği gibi bu çiçekleri yapacağız. Çiçek mi diyorlar, ağaç mı diyorlar? Onu yapalım. Su koydum. Dur, bunu bir yere koymam lazım da. Hah, oldu galiba. <laughs> Düşecek. Dur, bunun için bir yer bulmam lazım. Bir dakika. Um, kitap lazım. Kitabı. Okay. Böyle. Şimdi aldım çiçekleri alıyorum. Şimdi su koydum buraya. Babaannem dediği gibi önce bunu suya koyacağım. Damarları çıktığı zaman ekeceğim. Zaten Yaptım. Galiba biraz daha su koysam iyi olur. Çok mu küçük oldu bilmiyorum. Babaanneme belki gösteririm. Böyle içine koydum. Galiba <laughs> çok küçük olmadı. Umarım, çünkü hepsi böyle şey oldu. Ne diyorlar? Squash, yani ezilmesin, eziliyorlar gibi ama böyle suyun içinde damarlanırlar. Böyle oldu. Burada bekleyeceğim. Bakalım damarlanacak mı? Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve subscribe yapmayı unutmayın. Ee, sorular varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.